Anlatmamı cümlemize de doğru yaşamayı ikram eyleye. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, İzâ kumtum ile's-salâh, namaz için kalktığınız zaman, namaz kılacak olduğunuzda ne yapacaksınız? Fe'asilû vucuhekum, birincisi yüzünüzü yıkayınız. Ve eydiyekum ilel merafik, kollarınızı, ellerinizi dirseklerle beraber yıkayınız. Vemsehû biruûsikum, başınızı meshediniz. Ve erculekum ilel ka'beyn, ve ayaklarınızı topuklarla beraber yıkayınız. Şimdi buraya kadar ayeti kerimede belirtilen dört madde halinde ifade edilen abdestin farzlarını Allah ayetle belirtmiştir. Bunun için çocukluğumuzda büyüklerimizden öğrendiğimiz neydi hocalarımızdan? Abdestin farzı kaçtır? Ve dörttür. Dayanağı nedir? İşte Allah'ın ayeti, açıkça Allah'ın ayetleridir. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi ve tatbikatıdır. Buna göre birincisi yüzümüzü yıkamak. Yüz dendiği zaman tüy bitiminden, kulak yumuşağından çene altına kadar olan kısımdır. Bunun için birinci olarak yüzümüzü yıkamak. İkinci olarak önce sağ kolumuzu, sonra sol kolumuzu, ellerimizi dirseklerimizle beraber yıkamak. Üçüncüsü vemsehû biruûsikum, başı meshetmek. Dördüncüsü de ayaklarımızı topuklarla beraber yıkamak. Bu ayeti kerime açıkça beyan ettikten sonra bunu, abdestin kısımlarını tatbiki olarak yapmamız gereken nasıl yapıyoruz? Önce tuvalet ihtiyacından başlamamız gerekir. Tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra tahareti sol elle almak gerekir. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadisi şeriflerinde bir şey yiyip içtiğiniz zaman sağ elinizle yiyiniz içiniz. Efendim sol elinizle yiyip içmeyiniz mecbur kalmadıkça. İki, tuvalet ihtiyacınızı giderdikten sonra taharetinizi sol elinizle alın şeklinde buyurmaktadır. Bunun için önce tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra ön ve arkamızı temizce yıkarız. Bir de erkekler için istibra diye isimlendirilen bir durum vardır. İstibra nedir? İstibra, Küçük abdesti yani idrar ettikten sonra, idrara çıktıktan sonra idrar yollarında bir şey, bir damla, bir sızıntı kalmayacak vaziyette ya biraz hareket etmek veya biraz yürümek veya öksürmek, böylece idrar yollarının da temizlenmiş olmasını temin etmek gerekir. Aksi takdirde o sızıntı elbisemize bulaşabilir, abdest aldıktan sonra da gelebilir, böylece abdestimizi de bozmuş olabilir. Bunun için önce istibra, peki ikincisi de istinca. İstinca nedir? Necasetten, hani namaza başlamazdan önce namazın farzlarından bir tanesi de necasetten taharettir. O ne demektir? Vücutta herhangi bir pislik varsa o pisliği temizlemektir. Abdeste başlamazdan önce efendim tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra ön ve arkamızı temizce yıkamaya istinca denir. İstibra ise efendim idrar yollarında bir sızıntı kalmaması için ya hareket etmek ya veya aksırmak veya biraz yürümek, bunun neticesinde kendimizi kontrol etmeye de istibra denir. İkinci olarak bu tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra abdeste başlarken önce niyet ederiz. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Ellerimizi temizce yıkarız. Çocuklarımıza daha çok küçük yaştayken tuvalet ihtiyaçlarını giderdikten sonra ellerini sabunlu su ile yıkama adetini, alışkanlığını öğretelim. Çünkü her türlü hastalık pislikten, mikroptan meydana gelmektedir. Ayrıca herhangi bir şey yemezden içmezden önce bir şey yiyip içecek olduğumuz zaman elleri yıkamak da sünnettir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle yapmış ve tavsiye etmiştir. Ayrıca eğer ellerimizde herhangi bir bulaşıklık varsa o takdirde abdeste başlamazdan önce ellerimizi temizce yıkamak veya yemek yiyeceksek yemek yemeden önce, başlamazdan önce ellerimizi temizce temizleyip ondan sonra yeme içme işine başlamak. Abdestte ise herhangi bir vücudumuzda herhangi bir pislik varsa önce onu gidermek, sonra abdeste başlamak. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya dedikten sonra ellerimizi 3 defa temiz su ile yıkarız. Parmak aralarında hilallarız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifiyle tavsiyesidir. 2. Sonra sağ avucumuzla 3 defa ayrı su alırız. Ağzımızı 3 defa yıkarız. Bu ağzımızı burnumuzu yıkamak abdeste sünnetindendir. Abdestin sünnetindendir.
Öylece ağzımızı üç defa ayrı suyla yıkar, suyu dökeriz. Sonra sağ avucumuzla burnumuza üç defa suyu çeker, sol elimizle sümkürürüz, burnumuzu da temizleriz. Ondan sonra yüzümüzü üç defa yıkarız. Az evvel ifade ettim, yüz dendiği zaman tüy bitiminden, kulak yumuşağından çene altına kadar olan kısım yüzdür. Ondan sonrasında üç defa sağ kolumuzu dirsekle beraber sağ elimizi yıkarız. Çünkü ayeti kerimede Cenab-ı Hak ve eydiyekum ilel merafik, ellerinizi dirseklerinizle beraber yıkayınız. Dirsek biliyorsunuz kolun efendim son, yani elimizden itibaren çevrim yerine kadar olan çevrim yeri dahil. Onun için ayeti kerimede ve eydiyekum ilel merafik, dirseklerinizle beraber yıkayınız. Üçer defa yıkamak da sünnettir. Bir defa yıkamak farzdır. Bir defa yıkamada kuru yer kalmama, yani bir defayla adam suyu azdır. Efendim su yok. Bir azıcık su bulmuş, bununla abdest alıyor. O zaman birer defa yıkayabilir ama yüzünü diyelim yıkadığında yüzünü iyice ovalar, bir yerde kuru yer kalmamak üzere. Kollarını yıkarken aynı vaziyette bir defa yıkayacaksa onu güzelce ovalar, kuru yer kalmamasına dikkat eder. Sonra sol kolumuzu, elimizi dirsekle beraber yıkarız. Sağ ve solda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde bir şeye başladığınız zaman sağdan başlayın buyurmuş. Kendisi de abdest alırken önce sağ kolunu yıkamış, sonra sol kolunu yıkamış. Ayaklarda da aynı vaziyette önce sağ ayak, sonra sol ayak yıkanır. Böylece kollarımızı yıkadıktan sonra vemsehu bi ruusikum, başınızı meshediniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Başımızı efendim iki elimizi de ıslatıp başımıza kaplama mesve diye isimlendirilen mesh edebiliriz. Veya en azından elimizi ıslattık, elimizin tabanı tüy bitiminden aşağı olmayacak, yukarı olacak. Böylece dörtte birini meshetmek, tamamını meshetmek hükmündedir. Bunun için eğer böyle sadece dörtte birini meshedeceksek, o takdirde elimizin tabanı alnımıza bitişik olmayacak. Tüy bitiminden yukarıda olacak. Böylece başımızı meshettik. Sonra sünneti olarak, abdestin sünnetlerinden olarak aynı elimizi ıslattık, başımızı meshettik ya, ayrı bir su almazdan serçe parmağımızı kulağımızın içine, Baş parmağımızı kulağımızın dışına getirerek kulağımızı meshederiz. Ellerimizin arkasıyla da boynumuzu meshederiz. Böylece boyun ve kulakları da meshetmiş oluruz. Sonra ve ercülekum ilel kâbeyn, ayaklarınızı topuklarıyla beraber yıkayınız. Bu ayakları topuklarla beraber derken topuklar kenaraya çıkan iki tane kemik ayaklarımızın kenarlarında. Onlarla beraber yıkanması gerekir. Eğer meshediyorsa adam mesh üzerine meshediyor veya meshediyor ayağını. O takdirde ayağının üzerinden çeker, arka tarafına doğru da o topuklar da içerisine gelecek vaziyette bir ıslak ayağın yüzünden çekti, arka taraflarını da aynı elinin, sağ elinin efendim ıslaklığıyla dolandırır. Sol ayağını meshederken de aynı vaziyette sol eliyle meshetti, arka kısmını topuklar da olacak vaziyette sıvazlar, böylece abdesti tamamlanmış olur. Ayakları yıkarken de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerinde belirttiği üzere ayaklar yıkanırken parmak aralarını da ellerde olduğu gibi hilallamak, kuru yer bırakmamak dikkat etmemiz gereken hususlardandır. Ayrıca ayaklarımızı yıkarken altta çukur kısım var. Orayı da güzelce elimizle ovalayarak, bir başka ifadeyle yıkanan azaların her birisini ovalayarak yıkamak gerekir. Niçin? Kuru yer kalmaması için. Böylece abdest aldık. Bu abdestle ne kadar namaz kılabiliriz? Abdestimiz bozulmadığı müddetçe istediğimiz kadar namaz kılabiliriz. Çünkü abdest aldık, abdestimiz tamam. Efendim öğleye abdest aldım, ikindiyi de bununla kılabilir miyim? Abdestin bozulmadıysa kılabilirsin, hiçbir manisi yok. Eğer bozulmadıysa abdestin akşamı da kılabilirsin, yatsıyı da kılabilirsin. Bunun için şu vakti aldım, bununla sadece bunu kılarım diye bir şey yok. Abdestin bozulmadığı müddetçe efendim o abdestle istediğin kadar namaz kılabilirsin. Nafile namaz da kılabilirsin istediğin kadar. Farz namazları da efendim hemen akıldan geçiyor. Kaza namazı, kaza namazı da kılabilirsin. Böylece abdestimiz tamam. Bunun yanında bir de var gusletmek. Gusül nedir?
Önce abdesti bozan şeyler nedir? Dedik ki abdestin bozulmadığı müddetçe o abdestle istediğin kadar namaz kılabilirsin. Abdesti bozan şeyler nelerdir? Ön ve arkadan çıkan, yani tuvalet ihtiyacımızı giderdiğimiz ön ve arkadan çıkan her şey abdesti bozar. Yerlenmede veya herhangi bir şey çıkarmada efendim abdesti bozar. Bunun yanında mezhepler arasında bir farklılık var. Vücudun herhangi bir yerinden kan çıkıp da akacak olursa o da Şafii mezhebinin haricinde diğer mezheplerde, Hanefi mezhebinde özellikle abdest bozulur. Kan çıkıp kendiliğinden akıp gitmişse bozulur. Kan çıkmış, toplu iğne başı gibi kenarda kalmış. Bu abdesti bozmaz. Ben almak istiyorum, alabilirsin. Bir manisi yok. Evet, böylece abdesti bozan da ana ilke olarak bütün mezheplerde de iki madde vardır. Bir, tuvalet ihtiyacımızı giderdiğimiz ön ve arkadan çıkan her şey abdesti bozar. İki, kişinin kendi arzu ve isteğiyle kusuntu meydana getirirse, ağız dolusu kusuntu getirdiğinde bu da abdesti bozar. Evet, ve in kuntum cunuben fattahharu. Eğer cünüp olursanız tertemiz yıkayınız, yıkanınız. Cünüplük efendim erkek ve kadınlar için değişmeyen bir ölçüdür. Bunun için eğer cünüp olursa kişi ne yapacak? Yıkanacak. Yani halk arasında hamamcı oldum veyahut da gusül icap etti diye isimlendirilen husustur. Ayetin devamında Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَاِنْ كُنْتُمْ جُنُبًا فَطَّهَّرُوا. Eğer cünüp olursanız tertemiz yıkanınız. Devam ediyor. وَاِنْ كُنْتُمْ مَرْضَى وَلَا سَفَرٍ. O kısma geçmezden bu cünüp olursanız yıkanın derken bir, gusletmek, guslun farzı kaçtır? Üçtür. Bir, ağzı üç defa temizce yıkamak. İki, burnu üç defa temizce yıkamak. Üç, tepeden tırnağa vücudun hiçbir yerinde, hani halk arasında kullanılan şekliyle iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak vaziyette yıkanmaktır. Niye iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak vaziyette ifadesi kullanılmış? Ayet-i kerimede bu geçmiyor. Niye böyle kullanılmış? Yani son derece vücuddan dikkat edeceksin, vücudunda kuru yer kalmayacaktır.
Peki guslederken neye dikkat etmemiz lazım? Ayeti kerimede belirtildiği üzere önce taharet aldık. Vücudumuzun herhangi bir yerinde bir pislik varsa gusle başlamazdan önce, abdeste ve gusle başlamazdan önce vücudumuzdaki o pisliği gideririz. Hamamcı olmuşsun. Vücudun herhangi bir yerine meni vesaire bulaşmışsa onu gusle başlamazdan önce temizce yıkar, ondan sonra gusle başlarsın. Gusle başlarken niyet ettim Allah rızası için gusletmeye. Bazı kardeşlerimiz diyor ki ya Oğuz, hamamcı olmuşsun Allah rızası için gusletmeye. Çünkü Allah emrediyor gusletmeyi. Ve in kuntum cunuben fattahharu diyor. Tertemiz yıkanınız. Bunun için gusleden mümin de niçin guslediyor? Allah emrettiği için guslediyor. Ayet-i kerimede ve in kuntum cunuben fattahharu. Cünüp olursanız tertemiz yıkanınız. Bunun için efendim tuvalet ihtiyacını giderdik geldik. Sonra ellerimizi üç defa temizce yıkıyoruz. Sağ avucumuza üç defa ayrı su alıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için gusletmeye diye niyet ediyoruz. Ağzımızı üç ayrı su ile dişlerimizi temizce yıkıyoruz. Eğer dişlerimiz çıkarılıp takılabilen cinsten ise, yani protez ise onları çıkarır, iyice içerisini altını da temizce yıkarız. Öyle değilse ağzımızı yıkarız. Yıkarken de ağzımızda da iyice tertemiz olması, Fettahharunun hükmü asıl bu. Ağzınızı tertemiz yıkayın, burnunuzu tertemiz yıkayın. Vücudunuzda hiçbir yerinde kuru yer kalmayacak vaziyette temizce yıkanın. Evet, bunun için ağzımı üç defa yıkadım. Ayrı ayrı su ile burnumu da genzime çekerek yıkadım. Eğer oruçlu değilsek ağzımıza su aldığımız zaman ağzımızda su varken gargara yaparız. Gargara ne demektir? Gı ediyoruz ya suyu, böyle yaparız. Eğer oruç isek onu terk ederiz. Neden? Çünkü su boğazımızdan aşağı kaçabilir. Böylece de orucumuza zarar verebilir. Bunun için oruçlu isek gargara yapmayız. Oruç değilsek gargara yaparız. Böylece guslümüze devam ederiz. Burnumuzu da aynı vaziyette üç defa burnumuza suyu çeker, genzimizi, burnumuzu temizce yıkarız. Ondan sonra da eğer suyumuz müsaitse normal abdest alır gibi abdest alırız. Yani yüzümüzü yıkarız, sağ kolumuzu, sol kolumuzu yıkar, başımızı mesheder, ayaklarımızı yıkar. Böylece guslede devam ederiz. Gusül ederken bir, sağ omuzdan başlanması sünnet. Bir beyin cerrahi doktorunun ifadesine göre yıkanırken, boy abdesti alırken de sağ omuza, sonra sol omuza, ondan sonra da başa dökmek suyu, böylece yıkanmaya devam etmek sağlık bakımından da çok sağlıklıdır diye ifadesi vardı.
Ben o konuyu anlamam. O işin uzmanı öyle dedi. Evet, böylece vücudumuza suyu döktüğümüz zaman hem başımızı hem vücudumuzu ovalarız. Hiçbir yerinde kuru yer kalmayacak vaziyette. Guslederken şunlara da dikkat ederiz. 1. Koltuk altı kendiliğinden ıslanmaz. 2. Göbek çukuru kendiliğinden ıslanmaz. 3. Kadınların göğüs altları kendiliğinden ıslanmaz. 4. Kulaklarımızın yukarı doğru dönen şu kıkırdak kısmı, şu kıkırdak kısmı kendiliğinden ıslanmaz. Buraları da ayrıca ıslatmamız gerekir. 5. Efendim, böyle biraz kilolu olan kişinin karın etleri buruşuk vaziyetteyse oraları da ovalar, böylece tertemiz yıkanır. Çıkarken de efendim su, ayaklarını soğuk su ile yıkayarak çıkmak sünnettir. Baş ağrısı meydana getirmez. Evet, ezan okundu, ben Fatiha diyeceğim. Bunun için buna da dikkat edelim. Ayette özellikle fattahharu dedi Cenab-ı Hak, tertemiz yıkanın. Cenab-ı Hak rızasından cümlemizi ayırmasın. Peki guslü bozan şeyler ne? Hemen bir, efendim guslü bozan şey, gusül zaten icap ettiği zaman belli. Hamamcı olmak veya aile ilişkisinde bulunmak. Ancak abdesti bozan her şey guslün abdestini bozar. Guslü bozmaz. Peki bu şeyden çıkıyorum, banyodan çıkarken yeniden abdest almam gerekir mi? Eğer yellenme gibi bir durum olmadıysa, ön ve arkadan bir şey çıkmadıysa yeniden abdest almana gerekmez. Çünkü o gusül abdesti senin tam bir abdestli olman hükmündedir. Ya Rabbi cümlemize rahmetinle muamele eyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza hayırlı şifalar ikram eyle. Ülkemizi, milletimizi ve bütün Müslümanları Ya Rab bütün afatlardan muhafaza eyle. Gazze'li Müslümanlara, Gazze'ye, yeryüzünde zulüm gören bütün Müslümanlara mansur muzafferiyetler ikram eyle. Zalimlara fırsat verme Ya Rabbi. Müslümanlara akıl, izan, şuur, birlik, beraberlik nasip eyle. Amin. Lillahil Fatiha.